وَمَا يَتَّبِعُ أَكْثَرُهُمْ اِلَّا ظَنَّ. Onların çoğu zandan başka bir şeye uymuyorlar. İnna zanne la yughni minel hakki şey'a. Zan ise gerçekten hiçbir şey kazandırmaz. İnnallâhe alimun bima yef'alun. Muhakkak ki Allah onların ne yaptıklarını bilir. Ve ma kana hazal Kur'anu en yuftara min dunillah. Bu Kur'an Allah'tan başkası tarafından uydurulacak bir şey değildir. Velakin tasdikallezî beyne yedeyhi ve tafsilel kitab. Ancak kendinden öncekinin doğrulaması ve kitabın açıklamasıdır. La raybe fihi. Onda asla şüphe yoktur. Min Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Em yekulûne iftarahu. Yoksa ona uydurdu mu diyorlar. Kul fe'tu bi suretin mislihi. De ki haydi onun benzeri bir sure getirin. Ved'u men istata'tum min dunillah. Ve Allah'tan başka çağırabildiklerinizi de çağırın. İn kuntum sadıkin. Eğer doğruysanız bunu yapın. Bel kezzebu bima lem yuhitu bi'ilmihi ve lemma ye'tihim te'viluhu. Hayır, bilgisini kavrayamadıkları, sonucu henüz başlarına gelmemiş olan bir şeyi yalanladılar. Kezalike kezzebellezine min kablihim. Onlardan öncekiler de böyle yalanlamışlardı. Fanzur keyfe kâne akibetu zalimin. Bak o zalimlerin sonu nice oldu. Ve minhum men yu'minu bihi. Onlardan kimi ona inanır ve minhum men la yu'minu bihi. Onlardan kimi de ona inanmaz. Ve rabbuke a'lemu bil mufsidin. Rabbin bozguncuları çok iyi bilir.